Selamünaleyküm. Herkese yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Benim enerjim yerinde. Gece uyumamama rağmen yerinde. Vallahi gece uyumadım arkadaşlar. Nedenini bilmiyoruz.
Ben çünkü öğlen yarısını uyudum, o yüzden uyumadım.
Sen uyudun evet. Mert acaba gündüz çok mu uyudu? Babaanne geliyor birazdan. Arkadaşlar başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bugün Rina'nın mezuniyeti var. Araba haters. Sonra dışarıda yemek haters, gezme haters. Hepsi. Yağmur yağacak bence. Ronya da onu sakinleştirmeye çalışıyor. Ronya'yı okuldan aldık. Şimdi babaanneyi alacağız. Ondan sonra da yağmur yağacak dedik ki yağmaya başladı. Sesi duyarsınız.
Aa, bak bunu buldum.
Hemen anlarım. Tamam onu ver. Arkadaşlar Nia'nın mezuniyeti, Rina'nın mezuniyeti var. İnşallah e, yani şu anda yağmur yağıyor ama inşallah problem olmaz. Mezuniyetine gidiyoruz. Babaannemiz de bizimle beraber gelecek. Buket yaptırdım. Buketim hazır. Sadece buketimi almayı unutmuşum. O yüzden Haris motorla gitti. Buketi alıp buraya tekrar gelecek. Biz arabada babaanneyi bekliyoruz. Yani bir taşla iki kuş olmuş olacak. Öyle arkadaşlar ya. Ben sanki çocuğu mezun oluyormuş gibi hissediyorum. Böyle onun mezuniyeti için çok çalışmıştık çünkü. Hani artık mezun olsun diye çok çalıştık.
Noni noni na.
Ee, e, genellikle işte e, son dersim, işte bana dua et, işte son sınavım bana dua et falan diyordu.
Na na noni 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 na. Na noni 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 na.
Onun ne hissettiğini zaten anlayabiliyorum. Çok zor bence. İki defa bunu yaşamış biri olarak çok zor.
Noni noni ni no mo ni no.
Babaanne geldi.
No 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 no.
Ronya. Ronya. Babaanneye yer ver kızım. Ronya, sandalyeni çek. Niye?
Kan?
Hı. Ini ini di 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 belakang aja.
Bismillah. Ya nggak ingat lagi nak, karena banyak banyak kerjaan.
Ayah.
Oh, bukan kerja, maksudnya ayah kan rumah sakit nanti.
Kenapa?
Uh, ayah kan besok libur rumah sakitnya. Kan hari libur besok.
Hari iya betul.
Biasa hari Kamis kan?
Iya.
Ini hari Rabu tapi malam. Daftarnya pagi.
Wes, bir şey yok.
Salam.
Ada ini.
Assalamualaikum, Met. Assalamualaikum.
Babanya ada nih coklat.
Besoknya nggak ada bawang di rumah, nggak ada apa nak?
Hmm.
Ada coklat.
Neyse babaanne geldi.
Oh ya. Hmm.
Babaanne kes, kasih selam.
Jadi untungnya bisa cepat ya.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya Allah. Jadi beli ikan, nggak ada ikan, nggak ada bawang, nggak ada semua di rumah.
Hızlı hızlı unutmuştu. Her şeyi ben hallediyorum. Babanızı hastaneye götürüyorum.
Bisa cepat, alhamdulillah.
Her şeyi ben hazırladığım için Rina'nın mezuniyetini unuttum.
Ya Allah Rahman. Allahumma sholli ala
Coba lihat.
Neyse biz ben hemen aradım.
Muhammad
Dedim ki bak hazırlan hemen geliyoruz. Aradım iki üç defa aradım.
wa ala ali
Telefonu açmaya telefon kullanmıyorlar yaşlılar.
Cantik.
Muhammad
Ben hemen aradım iki üç defa.
Oh,
kama shallaita
Baktım olmadı, eve geldik. Biliyorum babaanneye bir eşarp takıyor, bir eşarp, bir, bir de elbise o kadar.
ala Ibrahim wa ala ali Rasulullah.
Hadi gidelim. Haris geldi. Nasıl?
Ya tu rezeki tak Ya. La ilaha illallah.
Güzel görünüyor mu? Işık vuruyor ama olsun, anladınız.
Muhammadur.
<laughs> Geldik, bayağı kalabalık arkadaşlar. Herkes çoluğu çocuğu için gelmiş.
Yang lain.
Yo, kasih kasih ya ya.
Burası İslami Bilimler. Geldik.
Geldik.
<laughs>
Uzun uzun zaman wisuda gitmedim.
Oturuyoruz. Wisuda üniversite demek.
Me, üniversite mezun.
Mezun. Uzun zaman dedi.
En son ben benim
Mezun oldum da tabii ki aşkım.
evet. <laughs>
Ben kendi mezuniyetime gitmedim biliyor musun?
Ha, neden?
Hatırlamıyor musun?
Ha, evet, diğer bu İstanbul'da Aydın gitmedim.
Niye gitmedim?
Bilmiyorum sen sen önemli değil.
<laughs> Evet gitmedim.
<laughs>
Bir tanesine gitmiştim çünkü o yüzden. Merdo!
Yes.
Merdo bıyıkların mı terledi Merdo? Bıyıkların mı terledi aşkım? Niye? Sini sini.
Ha? Net. Salah ya. Yo, oh tidur.
Gidelim mi buradan?
Evet gidelim. Yeni yeni mezun ya.
Ini empat lima.
Yok. Anne nerede anne?
Hani bunları çeksene arkadaşlar. Baksana her yer çiçek.
Evet. Bu da souvenir.
Her yer çiçek ya, çok güzel. Parayla çiçek var ya, Dilan Polat böyle aklına gelmiştir.
<laughs>
O da o da dolar şeklinde yapmıştı ya. Baktım.
Bak böyle var. Yemek.
Burası bu Endonezya'nın.
O da paranın.
Oh, singgah, singgah, singgah.
Para. <laughs>
Ay, Siti, di mana Siti? Di situ. Siti de burada satıyor.
Eyvallah. <laughs>
Arkadaşlar gelin. Gelin gelin. Ben ben Siti'den aldım bu arada.
Bak bu Indonesya'nın parası arkadaşlar. Bak bu bizim.
Bak bu Siti'nin yeri.
<laughs>
Saya tidak tahu Siti juga di sini.
Saya jualan ya.
Saya bilang, kenapa ya Siti tidak ada juga?
Tadi ada Abi juga.
Hmm. Ah, maşallah. Ini kawan.
Kan ya. Salam dulu.
Salam lu teyze.
Saya sana teyze. Bak Siti teyze.
Masuk ini, masuk debu. Masuk debu ya.
Masuk tubuh ya.
Masuk debu.
I mean tadi Rusyan juga.
Çok kalabalık ya.
Arkadaşlar çok kalabalık. Bizimki de City'de ama ben bir hafta öncesinden söyledim meşgul olacağını bildiğim için zaten çiçek çok az var.
Evet.
Hepsi bu şeylerden bak. Siti bunları kendi çiziyor bu arada.
Güzel ama.
Evet.
Nanti di chat aja, Bang.
Hadi
Hadi Rina bekliyor gel. Ya.
Mana Lena?
Siti.
Yuk kita pergi.
Ini nih.
Ya Allah, makasih ya.
<laughs>
Ya Allah, Raya.
Salam T Z-nya nak.
Ini Mert juga. Ya Allah.
<laughs> Oke oke. Çok kalabalık arkadaşlar. Vallah. Çok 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 çok. Bu. <laughs>
Ada juga. Kawan, kawan, kawan. Oh, Masya Allah.
Ini yang jaga siapa ya? Si kakak ya.
Oh, satu iya, Masya Allah.
Besar ya. Ini yang jaga kakak ya.
Iya.
Iya.
Mirip sekali.
Evet.
Copy paste, değil mi?
Ini pasti.
Mirip sekali.
Mert?
Ya, selamat.
Selamat alhamdulillah.
<laughs>
Oh ya, iya tiga lagi. Ada siapa?
Ini Yolanda Sari mana?
Aa. Abi. Oh, di mana sekarang?
Tamam.
Kakak ya, kakak ya. Kakak.
Babaanne baban orada. Abi di sini. Oh ya Allah, ramai kali Masya Allah ya Allah.
Ronya. Sıcak mı? Sıcak.
O kardeşi değil mi onun? Mavi elbiseli de kardeşi değil mi?
Evet. Mert gerek yok ha? Burada burada. Habis?
Yağmur yağıyor ama.
Evet.
Kaçtık. Herkes o her, bir anda yağmur yağıyor, bir anda herkes.
Çünkü yazık bu e, güller satan olan var ya o
Güller müller. Satan olan, satıcılar aşkım, satan olan ne?
satıcılar.
Artık artık bazı şeylere yeni kelimeler getiriyor.
Hadi hadi. <laughs>
Bıcı bıcı zamanı.
Yakaladım.
Bahçede bıcı bıcı zamanı.
Hadi, Ronya.
Seni de hortumla ıslatacağım Ronya, haberin olsun.
Ne?
Hortumla seni ıslatacağım.
Anne ama ama bu benim de sevdiğim.
Bir şey olmaz.
Anne zaten ben sonra tek gibi gibi yapacağım. Sonra
Arkadaşlar, ertesi günden herkese günaydınlar. Günaydın.
Günaydın.
Sen niye hep evdesin ya? Hayırdır, sen çalışmıyor mu? Nedir bu, her videoda varsın?
Tatil. İki gün tatil.
İki gün tatil. Bu Endonezya'nın bu tatil vermeleri ne olacak ya? Ne olacak ya?
Ama yine de Türkiye'de daha çok tatil var.
Sana bak, sana bak, sana bak ya, sana bak ya.
Şaşırdı bugün ben var ya sabah.
Ne şaşıracak? Her gün zaten varsın.
<laughs> Hadi. Biz eğlenceli şimdi.
<laughs> Kahvaltıda genellikle Haris olmuyor, doğru bu arada. Bugün kahvaltımızı yaptık.
Pakai ini dah.
Günlerden Perşembe. Kahvaltımızı yaptık. Herhalde ben bu videoyu direkt editleyip paylaşırım. Şimdi Haris balkonu hazırlıyor. Hey! Bıcı bıcı zamanı, haberin var mı? Bıcı bıcı yapalım, mis gibi kokalım. He? Arkadaşlar burada Haris bıcı bıcıyı hazırlıyor. Pervanemiz açık. Bunun ne olduğunu soruyor bazıları. Pervane o. Değil mi Minnoş? Bıcı bıcı yapalım mı? He? Yemeğimizi yedik bir güzel. Şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz. Ben ona diş fırçasını veriyorum. Böyle fırçalıyor. Suyunu falan işte, elma kemirdi biraz. Ama elmayla nasıl yarışıyor yani. Bak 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 bak, Ronya heyecanlandı bu sefer. Ne oldu hani abla? Hani abla? Hani abla? Bak bak, abla deyince direkt bakıyor. Bence ilk söyleyeceği kelime abla olacak. Oy düştü. Sakın onu da atma. Atma anneciğim. O da gitti. Hiç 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 hiç, hiç. Sen hiç böyle kapır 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 kapır. Kapır kapır seni nerelere bağlayayım yahu? He? Bana bak. Bana bak. Bana bak, bu kolundaki izleri görüyor musun?
Pakai pakai itu, pakai celana itu.
Hepsi alerji izleri ya. Ne haber? Ne haber? Bıcı bıcı mı yapacağım bahçede? Hey. Teyzelere bir öpücük. Ha, bacılarım. Bacılarım de. Günaydın. Günaydın bacılarım. No. Benim boğazım ağrıyor bugün. Boğazım şişmiş azıcık ama. Azıcık şiştiyse sonrası gelmiyor. Ee, büyük ihtimalle biraz iyi bakarsam iyileşir. Değil mi? Hey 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 hey. Hey hey. Bye bye. Bıcı bıcı da görüşürüz. Bye bye. Gözüm niye kızarmış acaba? Geçer herhalde birazdan. Çok hassas onun cildi ya. Hemen böyle kızarıklık mızarıklık oluyor. Eh bak bak bak. Bak beni korkutuyorsun beni. Korkutuyorsun beni beni korkutuyorsun beni. Seni böyle böyle kazı gibi çakıdım ama.
<laughs> Bak onu çıkardım ya, nasıl heyecanlandı. Çünkü gördü, banyosunu gördü.
<laughs>
Daha çıkıyor, nasıl heyecanlandı. Ronya da mayosunu giymiş.
Yağmursa bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Ganti baju, ganti baju, ganti baju.
Zaten bir tane.
Ne oldu sabırsız? Ay sabır.
Ah, udah, udah, udah.
Bak, bak elbiseleri çıkarmak bir işaret.
Ah.
Elbiseleri çıkarman yerine elbiseleri çıkarmak bir işaret, haberin olsun.
Yağmur gel. Yağmur yağıyor, yağmur.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Ya git git, kaç kaç kaç. Bak evet evet.
Bu minnoş da burada. Mert, Mert, Mert. Abla ne yapıyor aşkım?
Yağmur yağmur ya.
Bak hele ya. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. <laughs> Al sana. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, yağmur.
Arkadaşlar ben şimdi Ronya ile birlikte Mert için baby walker alacağız. Çünkü Mert artık evet, o yüzden biz beraber gideceğiz, tamam?
Yürüyebiliyor.
Annem evde Mert'le çünkü Mert şimdi uyuyor ve hava çok sıcak dışarıda. Mert zaten arabayla ne?
Mert Mert daha uyuyor değil mi?
Evet, o yüzden biz birlikte, tamam? Baba kız. Hadi gideceğiz arkadaşlar. Bakacağız nasıl hangisi model seçeceğiz. Ronya seçecek değil mi Ronya?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hangi renk?
Hı?
Mert için hangi renk?
Mavi.
Mavi. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz geldik. Böyle bir yer, bir sürü bisiklet var. Şimdi Ronya ile seçeceğiz.
Anne, baba, bak, bebek arabası bisikleti var.
Evet, bak böyle arkadaşlar. Bak bir sürü.
Ayah, ini Roja waktu kecil ada kan?
Ha. Ya, bak böyle.
Tapi gambarnya kayak gini kan?
Ya. Hangisi Mert alacağız? Mert için hangisi alacağız?
Hari mavi.
Tamam bakalım hadi. Bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir sürü bak. Biz böyle alacağız ya da öyle arkadaşlar. Hangisi mantıklı bilmiyorum. Soracağım şimdi fiyatlarına.
Ayah, Roja yang ada di rumah babaanne.
Bak orada da orada öyle öyle.
Ya, baba, o, o küçükken benim vardı değil mi?
Ha.
O.
Evet bakalım şimdi.
Ama pembe.
Arkadaşlar biz başka yere bakacağız çünkü burada e, modeli çok az. Baby walker sadece iki tane var ve renk da beğenmedik. O yüzden şimdi e, başka yer gideceğiz. İnşallah orada daha güzel bulacağız. Ronya, hangisi aldık? Hangi renk?
Mavi.
Mavi mi? Tamam. Arkadaşlar bulduk böyle. Rusya, Rusyan da kabul etti. O yüzden biz böyle aldık. Zaten bu çok az zaman kullanıyor. Sadece iki ya da üç ay falan. O zaman mantıksız biz daha büyük alıyoruz. Sonra zaten Ronya'nın bisikleti var. Bak biz her zaman burada alıyoruz. Burada da çok meşhur ama böyle zaten artık kira kira kiralığı var. Kira daha mantıklı. O yüzden biz şimdi böyle alıyoruz.
Motor.
Evet, motor var. Hadi.
Untuk apa ada motor, ayah?
Sonra sürpriz yapacağız, tamam?
Ne?
Mert'le.
Ne?
Mert için sürpriz yapacağız, tamam?
Evet, tamam.
Hadi. Hadi Mert'i çağır.
Açalım.
Hı?
Açalım.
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 Dur makas getireyim.
Mert bu ne? Bak abla ne aldın sana?
Abla senden daha heyecanlı. Abla gitti sana ne aldı? Ha?
Ne aldı sana? Bak bu abla seçti. Bak bu renk abla seçti. Bak senin için bak. Bu ne Mert? Mert bu ne? Bak. İçinde ne var? Ne bu?
Ay çok merak ediyorum ne yapacak. Ama çorap giydirmemiz lazım.
Evet. Evet.
Değil mi?
Ama bu çorap. Kay Evet, kaymayan çorap var ya.
Kaymayan çorap. Var var.
Ne o? Ver ver açayım ver. Ver. Ya, dah, dah. Dah robek dah ni, robek. Hmm. Gerek yok, gerek yok o. Bekle Mert otur. Mert.
<laughs> Tunggu
Duruyor orada. Ronya sana yardım edebilir.
Hah, yardım et. Sana ayak.
Ayaklarını bak açacak. Bak gördün mü benim kızıma?
Ot yok.
Aa! Aa! <laughs> Hemen mutlu oldu.
Yavaş yavaş. Bekle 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 bekle. Sanki biraz yüksek yap.
Çiğ.
Ya da.
Yok ayağa kalk, kalkar da yüksek değil hiç.
Hmm.
Kalk oğlum ayağa kalk.
Bak.
Simple almışsın.
Hı?
Sim, biraz daha simple almışsın.
Evet, basit.
Basit daha güzel zaten ya.
Bir tane bu çok büyük mesela. Burada dolu ya bu şeyler.
Hı hı. Boş ver, gerek yok. Hem gerek yok hem de bence çok e, renkli renkli çok büyük gözüküyor.
Evet.
Ben sevmiyorum. Bana kalsa keşke bunun da ahşabı olsa, ahşap alırdım.
Bak. Ben boş gelmedim.
O da o da şeker kamışı bana. Hemen hemen içeceğim. Dişleri güçlendiriyor bu arada. Harika bir şey ya. O benim kızım grip ya birazcık, değil mi? İki okka burunlu.
Yok.
İki okka burunlu.
Bak geliyor.
Bak iyi.
Bak geliyor anne.
Önce müziği kapat kızım.
Ha?
Müzik kapat.
Müziği kapat. Tamam. Hmm. Burada akşam oldu. <laughs> Ne oluyor?
Hı.
Ne? Biz çocuklarla birlikte böyle akşam sefası yapıyoruz. Bugün keyif yapma günüydü. Halis de bize muz kızartması yaptı. Muz kızartmasını uçacak. Ben şimdi ona bir şeyler hazırlayacağım hemen. Değil mi? Yemek yemiştin oysa ki.
Hmm.
Hı? <laughs> Ay ağzını şapurdatıyor. Oy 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 oy. Oy oy oy. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Elini yıkıyor.
Elini yıkıyor. Muz kızartması yiyeceğiz çünkü. Değil mi?
Bukan Mehmet.
Ay. Ne olacak?
Hayır hayır Mehmet.
Biz böyleyiz kardeşler. Ronya'dan görmediğimiz performanslar, o yüzden şoktayız. <laughs> Neyse, Ronya'nın yanında böyle şeyler söylemiyorum bu arada. Amin diyelim arkadaşlar. <laughs>